Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için yeni bir video paylaşacağım. Sevgili takipçilerim, oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni paylaşım geldi. Sosyal medyada harika fotoğraflar paylaşan iki muhteşem isim ilginç görüntüleriyle yine gündem oldu. Harika fotoğrafları ve özel paylaşımlarıyla her zamanki gibi yine Tuba ve Engin çiftinden göz alıcı ve göz okşayan paylaşımlar sizler için kanalımda. Sevgili takipçilerim, şimdilik bizden bu kadar. Yeni video, yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.